Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videomuzda Epic Games'ten e, onların verdiği her hafta verilen oyunları ücretsiz nasıl alacağımızı ve indirmeyi nasıl kısıtlayacağımızı, kısıtlayacağımızı size göstereceğim. Şimdi öncelikle Epic Games'i açıyoruz arkadaşlar. Şimdi benim hesabım otomatik olduğu için siz Epic Games'i açtığınız takdirde e, hesap kurmanız gerekiyor. Kaydoluyorsunuz. Normal bir şekilde hesabınızı kuruyorsunuz. Hesabınızı kurduktan sonra karşınıza gelecek ekranda şu şekilde bir ekran karşımıza geldi arkadaşlar. Şurada bakın, şu aşağıda ücretsiz oyunlar kısmında her hafta iki tane oyun veriyorlar. Yani değişiyor. Bazen bir günde bir veriyor. Bazen üç günde bir veriyorlar. Şimdi mesela şu oyun şu an ücretsiz. Oyuna çift tıklıyorsunuz. Ardından şurada yükle diyor arkadaşlar. Yükleye tıklıyorsunuz. Sipariş yükleniyor diyor arkadaşlar. Buradan siparişi ver diyorsunuz. Şimdi teşekkürler mesajını aldıktan sonra oyun hesabınıza geliyor arkadaşlar. Şimdi kütüphaneye geldiniz. Bakın kütüphanede benim oyunlarım var. Bakın yüklenmeye hazır diyor zaten. Oradan indirdiğiniz, aldığınız oyunları indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle size bir deneme göstereyim. Mesela şimdi kontrol oyunu aldım ben. Şu kontrol oyununu tıklıyorsunuz. Bakın burada oyunu kuracağınız dosyayı kendiniz seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da otomatik güncelleşme ve kısa yol oluştur da seçebiliyorsunuz. Bunu seçtikten sonra oyun direkt iniyor zaten. Şuradan da işlem kısıtlaması, hız kısıtlaması da şuradan yapıyorsunuz. Ayarları tıklıyorsunuz. Şuradan indirmeyi kısıtla diyorsunuz. Buradan indirmenin kilobayt cinsinden e, yazıp kaydet dedikten sonra arkadaşlar otomatik olarak indirme e, sınırlanıyor. Belli bir megabayt artık ne kadar indiriyorsanız, mesela beş yüz megabayt indiriyorsunuz. beş yüzde sınırlıyor. beş yüz geçmiyor arkadaşlar. Bu e, bizi kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Daha yeni içerikler kanalımıza gelecek arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.